Arkadaşlar herkese merhaba. Özellikle son yazmış olduğumuz teklif hazırlama formunu tanıtmak istiyordum. Şimdi özellikle bakın şimdi burada Excel ile alakalı herhangi bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Lakin programımızı Excel ile yazdık. Şimdi burada ikonumuz mevcut. Formun ikonu aşağıda görünüyor. Şimdi arkadaşlar ilk programı açtığımız zaman karşımıza böyle bir ekran gelmiş olacak. Aslında şifre ekranı geliyor. Şifre ekranından sonra da bu ekran gelmiş oluyor. Şimdi menüyü şöyle kısaca göstermek istiyorum. Özellikle burada hamburger menü dediğimiz menü mevcut. Buradaki bütün daha önce de bahsetmiş olduğum gibi bütün menülerimiz class kullanaraktan yazılmış oldu arkadaşlar. Şimdi ana sayfamızda diyelim ki bu şekilde açıldı. İlk görmüş olduğunuz şeyler işte bizim tüm teklif sayılarımız 30 taneymiş. 14 tanesi onaylanmış, 6 tane yaklaşan teklifimiz varmış. Bir tane de iptal edilen varmış arkadaşlar. Şimdi buradan baktığımız zaman teklifler sayfasına bekleyen tekliflerimiz 6 tane. Tarihi geçen tekliflerimiz normalde 17 tane. Onaylanan tekliflerimiz de arkadaşlar 13 tane. Ben buradan hem onaylanmış hem bekleyenleri bu şekilde görebiliyorum arkadaşlar. Burada 6 tane teklifim var. 6'sı da gösteriliyor. Şimdi arkadaşlar diyelim ki ben burada yeni bir teklif oluşturma olayını özellikle bahsetmek istiyorum. Firmada telefon geldi. Bir organizasyonumuz olacak. Organizasyon tarihimiz diyelim ki şuradan böyle seçebiliyorsunuz. Normalde üzerine tıkladığınızda bütün ay isimleri, üzerine tıkladığınızda yıl isimleri gelmiş oluyor arkadaşlar. Bunun dışında şuradan da tarihinizi seçebiliyorsunuz. Zaten normal tarih seçici arkadaşlar. Şimdi ben burada 25 Mart tarihine bir organizasyon yapacağız diyelim ki. Bunu buradaki ikona tıkladığınızda alabilirsiniz. Ancak bunun içine de yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada otel veyahut da mekan adını seçiniz diyor. Bakın otel mekan adını seçiniz. Şimdi ben bunun içerisine geldiğimde Çırağan Sarayı, işte Hilton, burada anlaşmalı olduğumuz mekanların olduğunu düşünün arkadaşlar. Tabii eğer burada yoksa ve yeni anlaştığımız bir yerse onu da buradan şu artı işaretine basaraktan şöyle ekleyip kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii şimdi ben listeden bir tanesini seçeceğim. Hilton Garden dedim. Salon adını buradan işte 3 nolu salon ve balo salonu var. Ben balo salonunu seçtim. Burada diyelim ki gelin damat isimlerini yazabilirsiniz. Veyahut da işte eğer bir kutlamaysa, bir parti ise veya bir şirketin işte bir etkinliği ise onları buraya yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben buraya işte herhangi bir isim girebilirim.
Personel ismi dediğimizde bu teklifi veren kişi kendisi zaten burada kendisini seçmesi gerekiyor. Lakin şöyle, ben eğer yetki vermiş isem, aslında bunu otomatik getirteceğiz arkadaşlar. Yetki vermiş isem oradaki isimlerden bir tanesinin adına da bu teklif düzenlenebilir. Yani şuradaki teklif verme yetkisi olan 3 kişiden bir tanesi bu teklifi vermiş gibi görünecek. Yalnız buradaki olayı girdiğimiz zaman teklifin üzerinde artık muhatap olaraktan da bu girmiş olduğumuz kişinin telefonu, e-maili, bütün her şeysi orada yazmış olacak arkadaşlar. Burada teklif tarihi zaten bugünün tarihi olduğu için otomatik gelecek. Ben bu teklifi şu anda kaydederekten oluşturmuş oldum. Yani benim artık böyle bir konu başlığım var diyelim. Şimdi teklifimizi oluşturduktan sonra arkadaşlar ben buradan teklife içerik ekleyebileceğim. Tabii şimdi aslında şöyle buradan paketlerimiz ve diğer şeylerimiz de mevcut. Ben mesela burada işte diyelim ki nikah ve kokteyl için şuradan baktığımda pakete içerik ekle tuşuna tıkladığımda ben buraya işte kına gecesi ekibi de olacak. Ondan sonra dans gösterisi olacak. Bu paketin içinde bunlar da var diyelim arkadaşlar. Şimdi ben tabii bunları bilmiyorum ama burada normalde bilmeden yazdığım şey. İşte şimdi diyelim ki ben buradan bu teklife içerik ekleyeceğim şimdi. Teklife içerik eklerken de arkadaşlar burada bir nikah olacak. Buraya az önce eklediklerimden bir tanesini seçmiş oldum. Tabii ikincisini de bunun yanına ekleyebilirsiniz. Bunun dışında ben burada diyelim ki ses ve ışık ve truss işte sistemi. Burada 4 ve 6 tane hoparlör 300 wattlık dedim. Bunun dışında ses mikseri, işte hani atıyorum burada işte ürünleri bilmeden seçiyorum arkadaşlar. Bunun yanında işte benim diyelim ki DJ hizmetim olacak. Bu DJ hizmeti olaraktan da işte gereken şeyleri seçtikten sonra burada tekrar aynı şeyi ekleyemezsiniz arkadaşlar. Çünkü zaten bunu bir kere eklemişsinizdir. Dolayısıyla aynısını tekrardan eklemeye müsaade etmiyor. Buradan zaten bakın ben arama yapabiliyorum içerir şeklinde. Onu da göstermiş oldum arkadaşlar. Şimdi bunu kaydettim.
Tabii şimdi burayı kaydedemem. Dolayısıyla şurayı benim boşaltmam gerekiyor. Şimdi ben bunu bu şekilde kaydettim arkadaşlar. Bakalım teklif içeriğimizde neler varmış. İşte bunlar var. Düzeltme yapabiliyorum. Veya arkadaşlar silme yapabiliyorum. Şimdi buradan istediğim işlemi yaptıktan sonra diyelim ki artık bunun fiyatlandırılmasına geçeceğiz arkadaşlar. O yüzden de artık içeriğinde ne olduğunu konuştuktan sonra fiyatlandırmasını yapacağız. Bakın burada 74.000 liralık bir şey geldi önümüze. Ben diyorum ki paket fiyatını seç. Hatta bunu 30.000 yapayım. Kaydet dedim. Bir numaralı teklifim oluşturuldu. Şimdi ben buradan paket içeriğimi görebiliyorum. Bakın burada benim paket içeriğim bunlarmış arkadaşlar. Yani teklifte paket içeriklerimiz burada görünüyor. Şimdi diyelim ki buradan şöyle yapalım. Bir pazarlık söz konusu oldu. 25.000 liraya fiyatımızı revize edeceğiz arkadaşlar. Bakın ikinci nolu teklifimiz oluşturuldu. Fiyatımız da 25.000 lira olarak. Şimdi bu teklif ile bu teklifin arasında işte diyelim ki bu onaylandı ve artık burası bizim üst sırada görünecek arkadaşlar. Şimdi bu teklifi onayladıktan sonra artık anlaşmamız bitti. Ben bu teklifi yazdırmadan önce arkadaşlar şurada bu teklif için ve oluşturmak istediğim tekliflerde aslında şunları yazmam gerekiyor. Sözleşme maddeleri gibi düşünün bunları. Hani işte size biz şu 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 hizmetleri şu şekilde sağlayacağız gibisinden. İşte çalışanlar mesela takım elbiseli olacakmış. Bunun içeriği yok ama işte buraya da herhangi bir şey eklenebilir. Bunun dışında örnek veriyorum. Şurada ödemeler 3 eşit taksitte olacaktır veya işte ödememiz peşindir gibisinden bazı şeyleri yazabilirsiniz. Deneme maddesi diye yazmışım. Şimdi bunları işaretlediklerinizi artık sözleşmenin arkasına ekleyecektir. Dolayısıyla tekrar teklife dönüyoruz arkadaşlar. Bu defa buradan teklifi onayla dediğimizde artık bu teklif kapatılacak. Dolayısıyla bakın arkadaşlar bu teklif artık ne oldu? Bekleyenlere dönmüş olacak. Şimdi ben bu teklifi fiyatını artık buradan şöyle yapalım. 30.000 liraya anlaştık. Artık teklifi onaylıyorum arkadaşlar. Teklif onaylandı, kapatıldı. Şu an artık 30.000 lirayla bu teklifi onaylamış olduk. Bekleyenlerin arasında da bu onaylanan teklifler ve bekleyenlerin arasında görünüyor arkadaşlar.
Artık ana sayfaya geri döndüğümüzde burada yaklaşan organizasyonlarımızı da görebiliyoruz. Burada tekliflerimizin listesini alabiliyoruz Excel'e. Buradan da normalde PDF olaraktan çıktığımızı alabiliyoruz arkadaşlar. Referans kitaplığı bulunamadı diyor. Artık ona bir bakmam gerekiyor. Şimdi bunu da gösterdikten sonra burada diyelim ki işte bizim paketlerimiz, paket fiyatlarımız, yeni paket eklememiz. Bunun haricinde tabi bütün şurada görmüş olduğunuz resimlerin altında şu ikonu gördüğünüzde buradaki resimleri değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize göre kişiselleştirebilirsiniz programın resimlerini. Dolayısıyla burada işte organizasyonlarımız var. Şunu da özellikle göstermek istiyorum. Bunu tekliflerde sadece yaptık. İşte teklif tarihi, organizasyon tarihi, organizasyon mekanı, firma, şahıs. Şimdi ben bunu diyelim ki şöyle değiştirmek istiyorum. Teklif tarihi değil de organizasyon tarihi, organizasyon mekanı, teklif tarihi, firmanın adı, teklif veren ve teklif fiyatı şeklinde ben bu verilerimi bu şekilde getirmiş oldum. Tabii şimdi şunu biraz daha çekeyim. İster istemez bu daralttığımız zaman şurayı etkilemiş oluyor. Yani şu 3 buton üzerine gelmiş oluyor. Dolayısıyla bu yeniden boyutlandırma söz konusu. Zaten şimdi dikkat ederseniz bu şekilde görünüyor. Şimdi arkadaşlar ben organizasyon tarihi, organizasyon mekanı, teklif tarihi şeklinde bunu değiştirdim. Daha sonrasında da burada firma ve gelin damadın adı var farz edin. İşte ben bunu buraya aldım. Bunu da bu şekilde ayarlayabiliyorum. Bu şekilde ayarladıktan sonra ben bunu Excel'e aktarabilir, PDF çıktısını alabilirim arkadaşlar bu sayfanın. Tabii aynı şekilde burada teklif içinde şu an videodan dolayı çok kasmam var arkadaşlar. Teklif içinde mesela içerik ekleyebilir, fiyatı revize edip fiyatı onaylayabilir, teklifi yazdırabilir ve teklifi kapatabiliriz arkadaşlar. Bunun dışında paketlerimizi de şöyle bir gözden geçirmek istersek işte bunu düzenleyebilir, yenisini ekleyebilir veya bu paketi silmek istiyorsanız silebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada organizasyonlardan kastımız da işte tamamlananları, eğer bekleyenleri görmek istiyorsak, eğer hangisini görmek istiyorsak onu işaretlememiz gerekiyor. Tamamlananlar, bekleyenler. Dolayısıyla burada bekleyen bakın 1, 2, 3, 4 tane bekleyenimiz varmış.
Burada organizasyonlardan da filtreleme yapma olayını göstermiş oldum arkadaşlar. Bu tamamını gösteriyor. Tamamlanmış ve bekleyenler. Şimdi burada mekanlarımızı, diyelim ki anlaşmalı mekanlarımız bizim bunlar. Fakat ben buraya yeniden anlaşma yapmış olduğum bir başka mekana ekleyeceğim. Buradan adını yazıp kaydet deyip ekleyebiliyorum. Daha sonra burada bu artık hangisinin içerisine hani düğün salonu, balo salonu, işte konser salonu veya işte artık etkinliğin yapılacağı salon isimlerini de buradan tıklayıp ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın 5 nolu salon, açıklama eklemeyi unutmayın diye not almışız. İşte 5 nolu salon, bir de 5 nolu salon R. Yani bunlar aslında birbirlerinden farklı salonlar şeklinde girdiğimizi düşünelim arkadaşlar. Şimdi burada kullanıcılarda da yine aynı şekilde kullanıcıları da yetki seviyesine göre, bakın burada yetki seviyeleri var 0, 1, 2, 3, 4 gibisinden yetki seviyesine göre işte sınıflandırdık. Şimdi burada arkadaşlar ben diyelim ki şuradan kendi şifreme girerekten buradaki şifreyi görebiliyorum arkadaşlar. Bunu yapmamızın sebebi, bu sadece admine mahsus olacak. Bunu yapmamızın sebebi arkadaşlar şu: diyelim ki buradaki arkadaşımız işinden ayrıldı ve ben onun vermiş olduğu teklifi veya içerisinde nelerin olduğunu, hangi kişilerle görüşüp kimlerle ne konuda anlaştığını görmek için onun şifresine ihtiyacım olabilir diye düşündüğümüzden dolayı bunu bu şekilde vermiş olduk arkadaşlar. Şimdi bu ayarlar kısmında da bizim sözleşmenin içerik maddelerini siz kendiniz buradan oluşturacaksınız. Buradan seçtikleriniz sözleşmenin arkasında, yani teklifin arkasında sözleşme şeklinde gelmiş olacak. İsterseniz bunu her teklif için ayrı ayrı da seçebilirsiniz. Yani ama ilk önce teklifi yazdırmadan işte arkasında benim istediğim şu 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 maddeler olsun diye eklediğiniz zaman bu maddeler orada olmuş olacak arkadaşlar. Programımızın 3 aşağı 5 yukarı özellikleri bunlardan ibaretti arkadaşlar. Sadece PDF çıktısı için bir format beklediğimizden dolayı onu gösteremedim. Ama programın genel hatları bu şekilde. Eğer program hoşunuza gittiyse, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir. YouTube kanalımda videonun altına yapacağınız beğeni ve yorumlarla bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.